Evet, çok değerli Akdamar TV izleyicileri, bugün gerçekten Van'da beklenen ve özlenen bir anaokulunun açılmış olduğunu gördük. Parmakizi Anaokulu. Parmakizi Anaokulu'nun Van'da açılması demek Van'ın eğitim alanında bir adım daha ileriye doğru gittiğini göstermiş oluyor. Bugün çok değerli bir konumuz var. Van'a misafir olmuşlar, Van'a gelmişler. Parmakizi Anaokulu'nda kendisiyle görüştük ve bizi kırmadılar. Akdamar TV programına, Akdamar TV mikrofon konuşma alanında bizi kırmadıklarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Birazdan hep birlikte tanıyacağız konumuzu. Evet hocam, biz konuklarımız birazdan misafirimizi, konumuzu tanıyacak dedik. Sözü size bırakalım.
Ayhan Bey, teşekkür ederim. Ben doçent doktor Mehmet Palancı, uzmanlık alanım psikolojik danışmanlık, psikolojik danışmanım. Parmakizi okullarının kurucusuyum, fikir ve proje babasıyım. Aynı zamanda MEM psikoloji ve pedagoji fikrinin içerik olarak da üreticisiyim. Mizaç Enegram modelinin kısaltması aslında MEM harfleri, mizaç enegram modelinin kısaltması aslında böyle baktığımızda.
Mizaç.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Günümüzde şunu görebiliyoruz. Van dahil ülkemizdeki bütün değerli ailelerin, anne babaların temel sorunu aslında okula başlayan çocukların karşılaştıkları uyum sorunları. Eğer çocuğumuzda bir gelişim problemi varsa bu gelişim problemi çoğunlukla çocuk okula başladığı zaman açığa çıkıyor. Çünkü ebeveynler çoğunlukla ilk çocuklarında veya ikinci çocuklarında o gelişim süreciyle ilgili varsa bazı aksaklıkları, problemleri görmek konusunda elbette yani subjektif bir takım değerlendirmelere sahip olabiliyorlar. İçine düştüğümüz en büyük yanılgı babası böyleydi, dayısı böyleydi, amcası böyleydi, bu da böyledir ve geçer oluyor. Peki soru şu, ya geçmezse? Dayısınınki başka bir sebebe bağlıdır ve geçmiştir. Eğer evladınızınki 5 yaşına geldiğinde geçmeyecekse geç kalmış olabilir miyiz? Bu tehlikeli bir düşünce maalesef ve içine düşülen en büyük toplumsal yanılgı. Böyle bakmak gerekir konuya. O yüzden objektif bir gözün, dışarıdan bakan bir gözün çocuğunuzun psikolojik ve pedagojik özelliklerini bütüncül olarak ele alması lazım. Zaten parmakizi anaokullarının ve MEM psikolojinin ana yaklaşımı konuya bütüncül bakmaktır.
Yani bazen kalıtsal etkinlikler olabiliyor, bağlılıklar olabiliyor.
Evet.
Çocuklar bunun değişimi olabiliyor mu peki?
Elbette. Yani bu konuda gerçekten çok profesyonel uygulamalara ve iyi bir ekibe sahibiz. Türkiye'nin ve dünyanın farklı ülkelerinde hizmet veriyoruz zaten. Başka ülkelerde de ofislerimiz var. Çalışıyoruz. Oldukça yaygın ve güzel bir modele sahibiz. Benim uzmanlık alanım daha çok psikolojik yardım ve istatistik, bilgisayar temelli ölçüm üzerine odaklanmıştır. Bu nedenle çocukları Türkiye'de gelişim, zeka, davranış, yetenek, beceri, kişisel özellikler açısından en iyi ölçen okul sistemlerinden birisi olduğumuz, hatta belki en iyisi olduğumuzu düşünüyoruz. Bu konuda iddialıyız çünkü çok büyük datayla, big datayla çalışıyoruz. Big data analizleri yapıyorum. Özellikle kişilik ve zeka ölçümünde çok ciddi bir takım uygulamalara sahibiz. Kendi geliştirdiğim bir yapay zeka destekli, aynı zamanda bilgisayar destekli özel bir tanı sistemi var. 360 derece çocukları, Person 360 dediğimiz bir sistemle bütün özellikler açısından ölçüyoruz. Bunu üçe bölüyoruz. Özellikle parmakizi okullarında diyoruz ki bir, Bu çocuğun olası bir psikolojik riski var mı? Ya da zihinsel gelişim riski var mı? Ya da yetenek gelişimiyle ilgili bir sorun var mı? İkinci boyutta ne yaparsak evladımız eğitsel açıdan daha başarılı olur. Ve nasıl desteklenmesi gerekir? Nasıl bir okul, nasıl bir öğretmen, nasıl bir arkadaş grubu? Anne babanın temel tutumları neler olmalı? Çünkü o hale geldi ki psikolojiyle ilgili bilgiler YouTube'da, işte Google'da vesaire teknolojiyle bilgiye ulaşmak çok güzel bir şey. Ama hangi bilgi doğru, hangi bilgi bilimsel? Burada da bir karışıklık oluştu. Hiçbir uzmanın dediği diğer uzmanın dediğini tutmuyor. Biz bilimsel anlamda çalışıyoruz, bilimsel anlamda aileleri destekliyoruz. Doğru bilinen yanlışlardan onu alıkoyarak bir anne ve baba ne yaparsa çocuğu başarılı olur sorusuna ikinci boyutta cevap veriyoruz. Üçüncü boyutta da bu çocuğun sürdürülebilir, hayatı boyunca mutlu olacağı ve vazgeçmeyeceği, kişilik edineceği mesleği ne olsun? Çünkü meslek insana karakter verir. İlişkilerinizi belirler, hayatınızı belirler, alışkanlıklarınızı belirler, evliliğinizi belirler, dostluğunuzu belirler, bulunduğunuz meclisi sohbeti belirler. Hatta hatta cenazenize kimin geleceğini belirler. Belki hoş bir konu değil. Böyle baktığımızda bu üç ana ayağı çok isabetli ve tutarlı bir şekilde kurguluyoruz. Özel ölçümlerle. Mutlaka biz okullarımıza dahil ettiğimiz öğretmenlerimiz özel eğitimlerden geçiyoruz. Özel ölçüm yöntemleriyle buna karar veriyoruz. Evet, Ordu'da bir şubemiz var, Azerbaycan'da bir şubemiz var, Hollanda'da bir şubemiz var, Hatay'da şubelerimiz var, Manavgat'ta bize bağlı çalışan sistemler var. Aynı zamanda parmak izi modeliyle Samsun'da, İstanbul'da, İzmir'de, Mersin'de, Adana'da tekrar danışmanlık verdiğimiz kurumlar var. Bizim modelimizi kullanıyorlar ve uyguluyorlar. Bu anlamda danışmanlık yaptığımız, dünyanın farklı ülkelerinde farklı dillerle destek verdiğimiz uygulamalar ve okullar var, evet. Bütün anaokullarımızla kardeşiz. Van halkımıza hizmet ediyoruz. Hepsinin başarılı olmasından mutluluk duyuyoruz. Çünkü hepsi bu şehrin, bu ülkenin çocuklarını eğitiyorlar. Herkes farklı bir paradigmaya, farklı bir yaklaşıma sahip ama biz çocuklardaki bireysel farklılıkları gerçek anlamda analiz eden ve ölçen bir kurumuz. Pek çok okul bunu iddia eder. Çocuklara bireysel anlamda onların farklılıklarına göre destek sağladığını söyler. Ben de şu soruyu soruyorum saygı duyarak. Hangi enstrümanla, hangi araçla, hangi materyalle, hangi yöntemle? Bunu sadece ailenin ve öğretmenin gözlemine bırakırsanız yanılabilirsiniz. Çünkü çocuğun iç dünyasındaki pek çok parametre ölçme şansınız yoktur. Zihinsel gelişimi nerede, dil gelişimi nerede ya da diğer özellikleri nerede? Biz burada özellikle çocuklarımızın temel mizaç modelini belirliyoruz. En önemli ilkemiz şu. Parmak izi anaokulunun çocukları bu okuldan mezun olurken anne babaları da mezun edeceğiz biz. Anne babaların da bizim düzenli eğitimlerimize katılma ve sertifika alma mecburiyeti var. Çocuklarının bireysel farklılıklarına göre o ekosistemin uyumuna bakıyoruz. Sorun çocuğun kim ya da ne olduğu değildir. Hangi kadının hangi adamla evli olduğudur. Hanımefendinin eksiklikleri ve yeterlikleri neler? Beyefendinin eksiklikleri ve yeterlikleri neler? Çocuk anne ve babanın üründür. Allah her çocuğu Mental bir gerilik ya da genetik bir sorun yoksa dünyaya normal gönderir. Çocuğun karakterini ve davranışlarını bozan biziz. Çünkü çocuklar dünya hiçbir şey bilmeden gelirler. O halde anneler ve babalar nasıl bir evlilik ekosistemi kurdular ve bu çocuk bu ekosisteme ne kadar uygun? Biz her bir çocuğun farkını böyle analiz ediyoruz. Bakın dikkat buyurursanız, kardeşiz, aynı genetik havuzdan geliyoruz, aynı sofrada yemek yiyoruz, beraber büyüyoruz ama birbirimize pek benzemiyoruz. Kardeşlerimize bile benzemiyoruz aslında tutum olarak bakıldığında. O halde aile sisteminde bazı çocukların başarılı ve sağlıklı olması anne babayla uyumuna bağlı. Ama bazı çocuklar o ev düzeni içerisinde gerek kardeşlerine gerek anne babalarına bakarak kendi psikolojik ihtiyaçlarına cevap bulamadıkları için maalesef istenmeyen davranışlar, madde bağımlılığı, şiddet, suçlayıcılık, işte evlilik problemleri, boşanma vesaire, yani pek çok sorunla baş başa kalabiliyorlar. Biz diyoruz ki bunun bir matematiği var. Anne babalara şunu tanımlıyoruz. Çocuğunuz bu olduğuna göre, siz böyle bir beyefendiyle evli olduğunuza göre, anne olarak siz bu tutumlara sahip olduğunuza göre davranışlarınızı şöyle düzenlemekle yükümlüsünüz. Diğer ailemize geçiyoruz. Bunları tek tek analiz ediyoruz. Persona 360 ile ortalama biz ailelerimize 200 sayfalık bir doküman veriyoruz. O aileye özel. Ne yapmamız gerekiyor? Bu çocuk nasıl büyütülecek? Her bir çocuğun raporlaması ayrı, ölçümü ayrı, değerlendirmesi ayrı. Ve ben düzenli bir şekilde bana gelerek yılda 5-6 sefer yüz yüze ailelerimize sorularına, problemlerine nezaret ederek, biraz önce siz de izlediniz burada çocuklarımızı izleyerek, gözleyerek yapılması gereken ve atılması gereken adımlarla ilgili hem psikolojik hem pedagojik destek haritamızı çıkartıyoruz efendim. Evet, biz 3 yaşından itibaren bu hizmetimizi veriyoruz ilkokula kadar. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz, yani 7 yaşına kadar malumunuz, 6 yaşında da okula alınabiliyor çocuklar. Gelişimlerini ölçerek ailelerimizle beraber buna karar veriyoruz. Evet, 3 yaşından itibaren çocuklarımız okulumuza müracaat edebiliyorlar. Biz bütün öğretmenlerimizi kendi personel test sistemimizden geçirdikten sonra ve ben mülakat yapmadıktan sonra sistemimize dahil etmiyoruz. Yani kurucumuzun öğretmen seçmek için sağ olsunlar çok mütevazi insanlar, eğitimde çok ilgililer, değerli insanlar ama benim onayım almadan kurum öğretmen dahil edemiyoruz. Ben mutlaka geliyorum. İlgili testlerden geçirdikten sonra, pedagojik bilgisi, psikolojik sağlamlık, başka testlerden geçirdikten sonra mutlaka ben mülakat yapıyorum. Yine onları da mizaçlarına göre, kişilik tiplerine göre, içeride kim varsa ona göre alıyoruz. Yani bizim okul sistemimizde şu var, içerideki öğretmenin artı ve eksi yönlerine göre her insanın kendine göre olumlu ve olumsuz özellikleri vardır. Yeni alınacak insanın kim olacağına karar veriyoruz. Aldıktan sonra da bizim belli test ve eğitimlerimiz var. Onlardan geçmedikleri sürece buradaki varlıklarını devam ettiremiyorlar. Mutlaka düzenli bir şekilde aile eğitimi yapıyoruz.
ve öğretmen eğitimlerimizi çok sistemli bir şekilde bu çerçevede yürütüyoruz. Ailelerimiz farkımızı görüyorlar zaten.
O zaman öğretmen seçimine büyük bir önem veriyorsunuz diyelim.
Kesinlikle, evet.
Hocam gerçekten güzel anlattınız. Biliyorum zaman da siz zaman da çok dar bugün başka herhalde iş çıkacağız bugün tahmin ediyorum. Yalnız biz sizden şunu rica edeceğiz. Başka bir zamanda, geniş bir zamanda sizi Akdamar stüdyolarında canlı yayına almak isteriz.
Ayhan Bey, teşekkür ediyorum.
Çünkü bunu yapmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü sadece parmak izi anaokuluna bağlı kalmanızı istemiyoruz.
Evet.
Bütün Van'a hitap etmenizi istiyoruz.
Evet, eminim ailelerimizin bize soracakları sorular vardır, öğrenmek istedikleri şeyler vardır. Hepsini değerli buluyoruz. Ben Akdamar TV'ye bu fırsat için teşekkür ediyorum. Size de bir dahaki gelişimde söz veriyorum. Geniş bir program için duyurusunu yapalım. Arzu ederseniz ailelerimizin sorularını da alarak, arzu ederseniz, evet, canlı yayına katılımları da alarak.
Aynen canlı yayına katılın.
Çünkü biz bildiğimizi anlatırız ama insanların ihtiyaçları, problemleri, beklentileri farklı olabilir. Mutlaka söz hakkı vererek söz sizinle geniş bir katılım mı olan program yapalım Ayhan Bey. Biz mutlu ve başarılı çocuklar büyütmek istiyoruz. Başarıdan vazgeçemeyiz. Romantik bir çağda yaşamıyoruz. Ekmek aslanın ağzında.
Aynen.
Başarılı çocuklar istiyoruz ama başarılı çocuklar büyütürken de çocuklarımızın sağlığını bozmak istemiyoruz. Her çocuğun kendi özelliğine göre, kendi mizaç tipine göre, kendi yetenek türüne, kendi zeka türüne uygun gelişimini sağlamak için buradayız. Sloganımız her çocuk parmak izi kadar farklıdır. Biz o farklılıklara saygı duyuyoruz ve her çocuğumuzu kendi farklılığı içerisinde mutluluk, önce mutluluk, gerçek mutluluk, sonra başarı temeli büyütmek için buradayız. Ben bu fırsat için size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun hocam. Evet, çok değerli izleyicilerimiz, bugün gerçekten çok mükemmel bir konuya temas edildiğinde inancım sonsuz. Çünkü Doçent Doktor Mehmet Palancı insanların yaşamını etkileyecek önemli konulara temas etti. Ama biz tabii bunu böyle kapatmayacağız. Mehmet Hocam'dan söz aldık. İleriki bir tarihte geniş bir zamanda Akdamar TV ekranında canlı yayında tüm velilerimizin, tüm izleyicilerimizin sorularına cevap verecek şekilde bir program düzenleyeceğiz. Bugün bize ayırmış oldukları vakitten dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bize aslında önemli bir söz verdiği için ayrıca teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde en kısa zamanda sizlere birlikte olacağız. Bugün bize bu önemli konulara açıklık getirdiği için Doçent Doktor Mehmet Palancı hocamıza çok teşekkür ediyoruz. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle.